Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün fonksiyonların ağzını sımsıkı bağlayacağız ve kapatacağız birlikte. dokuzuncu videomuzda beraberiz arkadaşlar. Fonksiyonlar dersimizi bugün burada bitirmiş olacağız. Haydi hızlı bir şekilde bir videomuza geçelim. Öncesinde yapman gerekenleri sakın unutmuyorsun. Kanala abone değilsen hızlı bir şekilde abone olmayı, videoyu beğenmediysen hızlı bir şekilde videoyu beğenmeyi unutmuyorsun. Anlaşıldı mı? Hadi şimdi derse geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, en son fonksiyonların tersinde kalmıştık. Bu dersimizde terslerini de bitirdikten sonra videomuzu, yani fonksiyonlar konusunu kapatacağız. Haydi bakalım. Tersi de fonksiyon olan f fonksiyonu için tersinin bileşkesi tersi. Kendisiyle bileşkesinin tersi girerse bileşke arkadaşlar ne dışarı ne çıkacak hocam? Birim fonksiyon olarak dışarı çıkacaktır. Birini götürür, sadece birim fonksiyon kalacaktır sevgili arkadaşlar. Örneğin şu şekilde yazılırsa mesela f'in tersinin tersi bileşke f. Burada da bir x var, tamam mı? Hocam bunlar birbirini götürecek, ne kalacak? Birim fonksiyon. Yani burada ne varsa o. X varsa x. iki x varsa iki x kalacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Tersinin tersi yine kendisine eşittir arkadaşlar. Bize tersini verilmişse bir daha tersi isteniyorsa tersini aldıktan sonra fonksiyonu kendisine eşitleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Anlaşıldıysa yüz on üçüncü örneğimize bakalım. Diyor ki olduğuna göre fx fonksiyonu kuralı bize tersini verilmiş değil mi? O zaman bir daha tersini alırsam kendisini bulmuş olurum. Yani tersinin, az önce bahsettik ya, tersinin tersi yine ne olacak? Kendisine eşit olacak. Bu ifadenin tersini alacağım sadece. Hocam ne yapıyorduk? Bunu düzenli bir şekilde yazıyorduk ilk önce. Eksi iki x artı bir bölü üç şeklinde yazıyorduk değil mi? Hocam burada x yok. Evet, x yok. Sabit sayıyla x'in önündeki sayıyı yer değiştiriyorduk. Bir de işaretlerini değiştiriyorduk. Tersini bulmuş oluyorduk değil mi? Anlaşıldı mı? Haydi bakalım. Ne oldu burası hocam? üç ile ikinin yer değiştir ama işaret de değiştireceğim değil mi? Eksi üç olacak burası. Eksi üç x artı bir bölü aşağı eksi iki e, değil de iki olarak gelecektir sevgili arkadaşlar. Bu da tersinin tersi yani kendisi yani fx'e eşit olacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit. Hiç yorma kendini. Eksi üç x artı bir. Yani bir eksi üç x bölü iki cevabımız olacaktır. Adana şıkkında bu sorunun doğru cevabı mevcuttur. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Haydi devam edelim. Uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları için olduğuna göre gx fonksiyonu kuralım. Bize gx'i istiyor. Elimizde ne var? G bileşke f var. Bir de f'in tersi var değil mi? Şimdi biz gx'i istiyorsak arkadaşlar şu ifadede bunu düzgün bir şekilde yazalım. G bileşke f diyor ya. Ben bunun yanına bir de bileşke f'in tersi dediğim zaman arkadaşlar. Hocam bunlar birbirini götürecek, sadece g kalacak. Aynen öyle. O zaman bileşke g bileşke f'in tersini yanına yazdım. Yanına yazdıysam, sağına yazdıysam bu ifadenin de sağına yazmam lazım. Açık bir şekilde yazıyorum şuraya.
G bileşke F vardı elimizde. Ben dedim ki bileşke F'in tersini ekleyeyim ki G'nin kendisini bulayım. Bu ifade eşittir neye? üç x artı bire hocam. üç x artı bire. E ben bileşke dedim arkadaşlar. F'in tersini eklemem lazım. O da nedir hocam? iki x'tir. Bileşkeye iki x yazdım. Anlaşıldı. Hocam bunlar birbirini götürdü. G kaldı burada sadece. Gx fonksiyonu eşittir. Güzel. üç x artı bir bileşke iki x. Demek ki geleceğim, ne yapacağım arkadaşlar? X gördüğüm her yere bunu yazacağım. X gördüğüm her yere iki x yazacağım. Yazıyorum hocam. üç çarpı iki x artı bir. Ne yaptı burası hocam? altı x artı bir bizim doğru cevabımız olacaktır. Anlaşılmayan bir yer var mı? D şıkkında bu sorunun doğru cevabı mevcut. Hemen her zaman sağdaki ifade gelip buradaki x yerine yazacaktın. Tıpkı şey gibi. F bileşke G X gibi değil mi? Biz buradaki ifade gelip F'te yazıyorduk. Aynı şey. Değişen hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar. yüz on beşinci soruyla devam ediyoruz. Olduğuna göre gx fonksiyonu eşitliği aşağıdakilerden hangisidir? Yine benzer bir örneğimiz var değil mi? Burada f'in tersini vermiş. Yine gx fonksiyonu istiyor. Ne yapalım hocam? Hemen söyle bana. Hocam bu sefer soluna bir tane f'in tersini eklesem bunlar birbirini götürecek. Aynen öyle. O zaman diyorum ki gx fonksiyonu eşittir. Bunlar birbirini götürdü ya. Peki ben soluna yazdığım için bu ifadeyi de sola yazmam lazım. Bak dikkat et. Sola yazmam lazım. Yani ilk önce üç x eksi bir gelecek. Bu ifadenin bileşke dört x eksi iki yazmam lazım. dört x eksi iki. Oldu mu? Oldu. Mükemmeldi. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi gelip x gördüğüm her yere bu ifadeyi yazacağım. üç çarpı hocam dört x eksi iki. Bir de neyimiz vardı hocam? Eksi birimiz vardı. Harikasın. on iki x eksi üç yaptı değil mi? on iki x eksi altı pardon. Bir de eksi birimiz vardı. Güzel. Hocam on iki x eksi altı eksi bir ne yapacaktır sevgili arkadaşlar? Hocam on iki x eksi yedi yapacaktır doğru cevabımız. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur sevgili arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Varsa da yorumlar kısmına bana lütfen ama lütfen belirt. yüz on altıncı sorumuzla birlikteyiz. F ve G fonksiyonları için olduğuna göre fx fonksiyonu kuralı diyor yine benzer şekilde. Bize ne vermiş? F bileşke gx vermiş ve gx vermiş. Bizden f fonksiyonu istiyor. O zaman ben buraya sol tarafa buraya bir tane şuraya yazayım. F bileşke G'dir ya. Ben buraya bir de bileşke ne yazayım hocam? G'nin tersi yazayım. G'nin tersiyle G birini götür, sadece F kaldı. Bravo sana. Ama elimde G'nin tersi yok. E hemen bul. Bu ifade eşittir Y'ye. Bunu bu tarafa at. Ne oldu arkadaşlar? Hocam x artı üçe dönüştü. Tersi bu. Nedir hocam? G'nin tersidir. Bravo sana. O zaman eklediğimi düşün. Bunlar bir götürdü. Sadece f kaldı. F ifadesi fx fonksiyonu eşittir. Ne diyorduk hocam? beş eksi iki x. Bunun ne tarafa eklemiştim? Sağ tarafı. O zaman bu ifadenin sağına ekleyeceksin. beş eksi iki x bileşke Ne diyeceğim? X artı üç ifadesi. X artı üç. Artık x gördüm her yere bunu yazmam lazım. Aynen öyle. Bu işi kaptın sen. beş eksi iki çarpı x artı üç ifadesi. Oldu mu? Çok da güzel oldu. Hocam beş var. Eksi iki dağıtma. Eksi iki x eksi altı oldu. Tamam. Eksi altı artı beşten ne oldu hocam? Söyle bana. Eksi bir. O zaman burası eksi iki x eksi bire dönüştü sevgili arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Anlaşılmayan bir yer artık senin için yok. Bu sorunun hepsini sen yapabilirsin gözün kapalı bir şekilde. Uygun koşullara tanımlı f fonksiyonu için f'te dört x eksi üç eşittir x artı bir olduğuna göre f'in tersinde x aşağıdakilerden hangisi? Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Şu ifadeyi x'e çevirebilir miyiz? Çevirebiliriz. Nasıl yapıyorduk? Hocam dört x eksi üçe u diyorduk değil mi? Sonra buradan x'i buluyorduk. Bunu bu tarafa atıyorduk. Artı üç her tarafı dörde bölüyorduk. O zaman x'imiz kaça eşittir hocam? U artı üç bölü dört. X gördüğüm her yere bunu yazıyordum. Burası artık f u oluyor değil mi? F u ifadesi eşittir. Her, x gördüğüm her yere bunu yazıyorum. U artı üç bölü dört artı bir. Peki hocam ne oldu burası? Artık u yerine x yazıyorum. F'de x ifadesi. Fx'i buldum çünkü. dört kere bir dört. üç daha yedi. O zaman burası x artı yedi bölü dörte dönüştü. Ben bunun tersini bulacağım. Başka hiçbir şey yok. Hocam eşittir y diyebilirsiniz ya da direkt tersini alabilirsiniz. Ben y'ye eşitleyip daha basit ol- olmasını istiyorum. Hocam burası ne oldu hocam? X artı yedi eşittir. X artı yedi eşittir dört y'ye. Bunu da bu tarafa at. X eşittir dört y. Y yerine artık x yazabiliriz. dört x eksi yedi. Burası da y oldu sevgili arkadaşlar. Demek ki cevabımız kaçmış? dört x eksi yedi olacaktır sevgili arkadaşlar. Umarım her şey anlaşılmıştır. Tamam mı? yüz on sekizinci sorumuza haydi gelelim. Olduğuna göre f'in tersi bileşke g x fonksiyonu kuralı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Peki orada ne yapabiliriz hocam? F'in tersi var bileşke g x diyor. Tamam, benden f'in tersi bileşke g diyor. O zaman ben her taraf, tarafın sol tarafına f'in tersini ekleyeyim. Olur mu? Neden olmaz? Hocam bileşke f'in tersi dedim. Bileşke f'in tersi. Buraya yazamıyoruz ama şurada açık bir şekilde yazayım. F'in tersi bileşke f'te iki x artı bir. Değil mi? Bu da bir ifade eşittir. Ben buraya da f'in tersini ekledim. Çünkü bana istenen ifade o. F'in tersi bileşke g. Peki burada ne vardı hocam? beş x eksi bir vardı. beş x eksi bir. Hocam bunlar bir götürdü. Sadece bu ifade kaldı. Aynen öyle. Bu ifade eşittir buna. O zaman bu ifadenin tersini alıp yerine yazarsam bitmiştir olay. Bu ifadenin tersini almam lazım. Tersi nedir arkadaşlar? beş x eksi birin tersi hemen söyle bana. Şu ifadenin tersi. Hocam Bir diğer tarafa attım. X artı bir bölü beşe dönüştü. Aynen öyle. Başka hiçbir muhabbet yok. Diyor ki x'i x gördüğü her yere iki ile çarp, bir de bir ekle. iki ile çarpıyorum her tarafı. iki ile çarptım. iki çarpı x artı bir bölü beş. Bir de artı neyimiz vardı hocam? birimiz vardı. Harikasın tek kelimeyle. iki ile çarptım hocam, iki x artı iki. Bravo. Bölü beş artı bir var. beş çarpı bir beş. iki daha yedi hocam. iki x artı yedi bölü beş bizim doğru cevabımız olacak. Sıkıntı var mı? Yok yok yok. Çünkü sıkıntı yok. Bu fonksiyonları paramparça ediyoruz sevgili arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Son sayfamız. Diyor ki f bileşke g'nin tersini alırken, bak parantezin tersini alırken ilk önce hocam bunun tersini al. G'nin tersi yaz bunu. Sonra bileşke f'in tersini yazacaksın. Tamam. En sağdaki bu sefer tersini alınca sola geçiyor. Tamam, mantığımız bu şekilde. Üçlü olursa yine aynı şekilde hocam bu tersini alıp en sola geçecek. Bu da ortada kalacak. F de en başa geçecektir sevgili arkadaşlar. Bizim için bu kurallar önemli. Bilmemiz gerekiyor yani. Tamam mı? Hadi gelelim sorumuzu çözelim. yüz on dokuzuncu sorumuz. Diyor ki olduğuna göre hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Diyor ki bu ifadenin tersinde iki. İlk önce tersini alalım bir. Ne yapıyorduk? G'nin tersi yazıyordum buraya. G'nin tersi. Bileşke H. Burada neyi arıyoruz biz? Hocam iki. Kaç olduğunu biliyoruz hocam? üç. İlk önce H'ın iki olduğu kısma bakalım. Tersini aldık mı? Bu da tersi olacak, özür dilerim. H'ın tersinde iki. H'ın tersinde iki kaçtır? bir. Tamam. Gelip bir G'nin tersinde biri yazacağım. G'nin tersinde bir. Bak G'nin tersinde bir yok hocam. E nasıl yapacağız? Yer değiştirirsem bitti. Altın kural söylüyorum. Hocam bu ikisinin yerini değiştirirsen tersini almış olursun. Bitti. Yani G'nin tersinde kaç hocam? bir. Kaça eşitmiş? üçe. Anlaşıldı? Hepsi için geçerli. Bu ikisinin yerini değiştirdiği zaman tersini almış oluyoruz. Tamam. Kaç demiştik hocam? G'nin tersine bir kaça eşittir hocam? üçe. Doğru. Sıkıntı yok. Gel buraya. Yine aynı şekilde tersini al. Ne oldu? F başa geçti. F'in tersi. Bileşke H'ın tersi. Bunda kaçı arıyoruz? üçü. F'in tersinde üç kaça eşittir hocam? iki. H'ın tersinde iki kaça eşittir? bire. E doğru. Doğru. Sıkıntı yok. Gel buraya. F'in tersi G bileşke F diyor ya. Tersini alacağız ya. G başa geçecek. G'nin tersinde bir arayacağız. G'nin tersinde bir kaça eşittir? üç. F'in tersinde üç. Hocam iki. Doğru. Hızlı bir şekilde yapıyoruz artık. Şu üçlüye gelelim. Üçünü. Bak en soldaki en başa gelecek. Yani burası F'in tersi olacak arkadaşlar. Bileşke H ortada kalacak. H'ın tersi. Bileşke G en başa geçecek. G'nin tersi diyeceğiz. Peki biz burada kaçı arıyoruz hocam? üçü. F'in tersinde üç kaça eşittir hocam? iki. H'ın tersinde iki hocam bir. G'nin tersinde bir hocam üç. Doğru mu? Doğru. Demek ki son seçeneğimiz kesinlikle yanlıştır sevgili arkadaşlar. Dördünü de doğru bulduk. Anlaşıldı mı? Umarım bir sıkıntı yoktur. yüz yirminci soru.
Bize ne diyor arkadaşlar? F'in tersi bileşke G'de eksi bir. Tersi. Bunda iki kaçtır? İlk önce tersini alalım hocam. Bu başa geliyordu. Bu en sona geliyor. Yani G'nin tersini ilk önce yazıyordum. G'nin tersi. Bileşke. F'in tersinin tersi hocam kendisi. F. Bunda kaçı arıyoruz hocam? ikiyi. Tamam, çok güzel. Peki F'te iki kaçtır desem? F'te iki. ikinin küpü hocam sekiz artı bir dokuz. Değil mi? F'te iki. ikinin küpü sekiz artı bir dokuz. Tamam, ben neyi arıyorum hocam? G'nin tersinde x. Bunda kaçı arıyorum hocam? dokuz. Özür dilerim. Şurada dokuz arıyoruz. G'nin tersinde dokuz arıyoruz. Ama elimde hocam Gx var. iki x artı üç var. E ben bunları yerini değiştirsem tersini bulmuş olurum. Sana önce söylemiştim. Yani G'de iki x artı üç ifadesi eşittir x'e. Tamam. Şimdi ben x yerine kaç yazarsam burası dokuz olur. Bu tersi ya artık. Hocam iki kere üç altı artı üçten dokuz yapacak. Demek ki x yerine kaç yazmam lazım? üç. Cevabım kaç olur? üç. Anlaşıldı? G'nin tersinde dokuz üçe eşitmiş. Demek doğru cevabımız üç olacaktır sevgili arkadaşlar. Hadi bu örneğimize bakalım. Şimdi F'in bileşke, F bileşke G'de x diyor. üç x artı beş tamam. H'ın tersinde bileşke G'nin tersi. Bu ifade eşitmiş x kareye eksi bire. Şimdi bunu ilk önce tersine alıp düzenleyelim. Bu en başa geliyordu hocam, G'nin tersi oluyordu. Bileşke H'ın tersinin tersi hocam kendisi. Bunda x. Bu ifade eşitmiş x kare eksi bire. Tamam. Elimde ne var? F bileşke G var. Bizden ne istiyor? F bileşke H'ı istiyor. F bileşke H'ı istiyor. O zaman ben ne yapabilirim arkadaşlar? Şimdi buraya ne ekleyebilirim hocam? F bileşke H'ı istiyor ya benden. Yani ne ekleyebilirim, ne çıkarabilirim onu düşünmem lazım. Şimdi buraya G'nin tersini eklesem, yoksa buraya G'nin tersini eklesem, yani G'nin kendisini eklesem ekleyebilir miyim? Yok hocam. O zaman buraya bir H ekleyebilir miyim? Ekleyebilirim ama ne ifade edecek ki? Yani burada ne yapmamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. Elimde iki tane ifade var. F bileşke G, F bileşke G var. Bir de bu var değil mi arkadaşlar? Ben bu ikisinden F bileşke H'ı elde etmek istiyorum. F bileşke H. Peki hocam nasıl halledebilirim? Nasıl ekleyebilirim? Hocam şu ikisini birleştirsem mesela. Şu ikisini birleşik yazsam. Nasıl olur? Hocam F bileşke G bileşke G'nin tersi bileşke H olur. Aynen öyle. Bileşke şeklinde yazdım. Tamam mı? Hocam peki bu ifadeyi nasıl yazabiliriz? İlk önce sol tarafı hangisini yazdık hocam? Şunu üç x artı beşi. O zaman üç x artı beşin bileşke diyeceğim. X kare eksi bire. Aynen öyle. Hocam bunlar birbirini zaten götürdü. F bileşke H kaldı. Aynen öyle. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Ne oldu burası? F bileşke H'a dönüştü. Tamam. Peki bu ifademiz ne oldu hocam? X gördüm her yere x kare eksi bir yazacağım. üç çarpı x kare eksi bir. Bir de ne vardı? Artı beş vardı. üç x kare eksi üç. üç x kare eksi üç artı beş vardı. Toplasam bunları bu ifade kaça eşitmiş hocam? üç x kare Artı iki eşitmiş. Peki kaçı arıyoruz? Eksi iki. Eksi ikinin karesi kaç yapar? H'ta. Bu, bu ifade zaten bu f bileşke h bizim x'tir. X yerine kaç yazacağız? Eksi iki yazıp cevabı yapıştıracağız. Eksi iki yazdım. Eksi ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. iki de burada hocam cevabım kaç oldu? on dört olmuş oldu. Bomba gibi bir soruydu. Anlaşıldı mı nasıl yaptığımız? Umarım hiçbir sıkıntı yoktur sevgili arkadaşlar. Haydi son iki sorumuzda çözüp fonksiyonlar dersinin ağzını kapatalım. Y eşittir fx fonksiyon grafiği ile y eşittir f'in tersi x fonksiyon grafiği analitik düzlemde y eşittir x doğrusuna göre simetrik. Simetriktir diyor. Yukarıdaki f ve f'in tersi fonksiyonu grafikleri vermiştir. Simetriktir arkadaşlar. A çarpı B. O zaman bizim A ifademiz ne olur hemen bana söyle ya da B ifademiz ne olur arkadaşlar? Hemen bana söyleyebilirsiniz. Eksi iki var. A var. Hocam B var. dört var. O zaman A eşittir dört hocam. Eksi iki eşittir B. Başka da bir şey yok. Tekrar söylüyorum. A eşittir dörde. A eşittir dört ve B eşittir eksi iki. İkisinin çarpımı soruyor bana. A çarpı B de buradan hocam eksi sekiz olacaktır demem lazım. Bu kadar basit. Hiçbir şey yok. Tamam mı? yüz yirmi üçüncü ve son sorumuz fonksiyonlar dersimizde yüz yirmi üç tane soru çözmüş olacağız. Harika tek kelimeyle. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonuna göre toplamın değeri kaçtır? Şimdi ben bu değerleri ilk önce yazayım. Hocam üç dörde gitmiş. Tamam. O zaman bu şu şekilde yazıyorum. üç dörde gitmiş. Tamam. Hocam eksi iki sıfıra gitmiş. Eksi iki sıfıra gitmiş. Tamam. Hocam şurada sıfır ikiye gitmiş. Bravo sana. sıfır ikiye gitmiş. Başka var mı? Yok değil mi sevgili arkadaşlar? Tamam gelelim. F'in tersinde dört. dördü arıyorum. dört kaça gitmiş hocam? Tersinde üçe. Buranın cevabı o zaman kaçtır arkadaşlar? üç. Bu kadar. F'in tersinde iki. F'in tersinde iki. Bak. Kaça gitmiş? Hocam sıfıra. Başka bir şey yok. Sıfırmış demek ki buranın cevabı. F'in tersinde sıfır. F'in tersinde sıfıra dönüştü burası. Peki f'in tersinde sıfır arıyorum. sıfır kaça gitmiş? Hocam eksi iki. Demek ki buranın cevabı da kaça eşitmiş hocam? Eksi iki. üç eksi iki bize kaç cevabını verecektir hocam? Vallahi bir cevabını verecek. Anlaşılmayan bir yer var mı? Umarım yoktur sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ne yaptık? Fonksiyonlar dersimizi dokuz tane derste bitirdik. Toplamda yüz yirmi üç tane soru birlikte çözmüş olduk. Umarım hepsi sizin için güzel sorular olmuştur. Sizlere bir şey katmıştır arkadaşlar. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. ÖSYM tadındaki sorular da o testimizde, o videomuzda gelecek. Lütfen beklemede kalın. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.